Balık burcu hoş geldin kanalımıza, sefalar getirdin. Umarım iyisin. Her şey de yolunda gidiyor. Haftalık bakımına birlikteyiz. Bakalım haftanızda neler var. Niyetlenip odaklandıysanız bakacağım. Şimdi dışında bir telefon görüntüsü var. Ee, bu senden karşı tarafa gidecek bir telefon gibi. Bu tarafa doğru açılmış. Dış tarafa doğru açılmış. Yani bu tarafa doğru değil, size gelecek değil, sizden birine gidecek bir haber, bir konuşma, bir iletişim, bir başlangıç görünüyor. Yani dış hanende yapmaya çalıştığın bir şey. Peki şöyle göstereyim size. Bir bakalım. Çok güzel bir kere pencereleriniz açılmış. Bakar mısınız? Hepsi de aydınlık. Bir mutluluk penceresi gibi de. Ardı ardına açılmış. Ya belki şu telefon görüşmesinden sonra şöyle aydınlanacak, sevinç duyacak olabilirsin. Demek ki hani biraz işler fazlasıyla diyeyim tıkırında gidecek gibi hafta itibariyle. Çünkü kalbinde de böyle bir bebek enerjisi var. Bebek enerjisi tabii ki çocuk istiyor olabilirsiniz. Ama işte bir yol tutturmak, başlamak, küçük adımlar atmak ama karşılığını çok büyük görmek var. Bebek adımlarıyla bir şeye başlayacaksın. Ee, ya da bir, bir şeye başlamak isteyeceksin. Sonrası böyle güldür güldür yağacak gibi üzerinize. Ne için bir başlangıç yapmak istiyorsanız verim, bolluk, bereket diyebilirim. Şimdi onun haricinde burada baktığım kadarıyla biraz e, üzgün de değil ama şey bir bebek bu. Nasıl diyelim? Hmm, ya masumane istekler, kalpten geçen niyetlerin iyi olmasıyla alakalı bir takım şeylerin var. Yani kötü bir niyetin, art bir niyetin, kötü bir düşüncen yok. Bir şeyler yaparken, o adımları atarken, o başlangıçları yaparken, herhangi biriyle bir diyalog kurarken veya bir bağlantı kurarken bir şeylerle. Yani çıkar meselesinin haricinde, maddesel belki dünyanızın haricinde yapmak istediğiniz bir şey. Bir konuda zorlanıyorsun. Adım atmak da başka bir konunuz olabilir. Zorlanıyor gibisin. Arkandan birileri ittiriyor böyle. Yani hem cinsiniz olan biri arkadan böyle bir ittiriyor. Siz daha geri geri kaçıyor gibisiniz. Şimdi bir şeyler için cesaret toplayamıyor olabilirsin. Ya da önünüzde yedi rakamları var. Şimdi yedi rakamları değişimin rakamı. Değişimden kaçıyor, korkuyor olabilirsin. Ee, Yani ama değişim kaçınılmaz gibi de. Çünkü pencereler açılmış. Yani demek ki korkarak da olsa bir adım atacaksın. Gerisini güzel görecek gibisin. İkilemlerin olabilir. İkilemlerin var. Kalpten çıkan bir ikilem. Bu duygusal bir ikilem olabilir. Ya bazı kere bir şeylere çok heveslenmek istemek ya da bir konuda böyle çok heveslenmek, sonra hevesinizin kaçması gibi bir şey de olabilir. Çünkü bir bir cesaretsizlik, bir kendini belki yalnız hissetme, bir konu, bir takım konularda destek arayışın olabilir. Bunları bulamıyor olabilirsin. Belki bu yüzden. Kafanıza bir pervane takılmış. Sizi istediğiniz kişinin yanına veya istediğiniz yere götürüyor gibi hafta itibariyle. Güzel bir paylaşım da burada görünüyor. Biriyle bir paylaşımın çoğalacak gibi. Üst üste hep kalp yığılmış hep. Ve o kalpler dört yapraklı yoncayı oluşturmuş bakın. Bir çark gibi de geldi orası. Yani olumlu bir dönem zamanı. Kaderinde böyle güzel e, durumların, yani biraz kaderi değiştirmek istiyorsanız, biraz o yönde akışlar istiyorsanız, bu yönde hareketleriniz varsa olumlu değişik zamanını hayatına alabilirsin. Bir de dört yapraklı yoncada şans vardır. Bakın şans faktörü çok etkili olacak. Yüksek yaratıcı bir gücün hayatınıza, bir enerjinin hayatınıza girmesi ve bunu kullanmanız vardır. Böyle görünüyor. Bakalım. Şurada boşta geçen bir zaman var. Aslında bunun için üzgünsünüz. Yani bir şeyler yapılabilir, yaşanabilir kıvamdayken olmaması birazcık e, hislerinizi, düşüncelerinizi olumsuz etkiliyor olabilir. Yani tam bu ayarda bakacak olursak bakın bir araba da öyle bir hızlanmış ki pencerelerinde böyle sanki şeyler böyle nasıl diyelim bir bez, bir kumaş, bir bayrak öyle düşünün. Pencerelerinde böyle bir şeyler asılı. O kadar hızlı gidiyor ki onlar böyle dalgalanıyor gibi. Alelacele elini çabuk tutacaksın ve bir konuda elini korkak alıştırmayacaksın. Buradaki o boşluk evresini çok güzel şekilde bir zaman sonra tamamlayacaksın. Ve kendini E, R, V, A, L harfi olan bir yerde veya bir kimsenin yanında bulabilirsin. Harfler bunlar olarak çıktı. Peki. Tarot yapalım.
Çok fazla attı. Hatta atmadı, düştü. Atsaydı alırdım. Hatırlıyorsanız orada bir yorum yaptım. Bakın ölüm kartı verimsiz geçen, kurak geçen bir dönem diyor. Yani şimdi kurak geçmişini aşmak için aslında orada bir boşluk evresi var biliyorsanız. İşte e, maddesel dünyanda, belki duygusal dünyanda boşta geçirdiğim bir zaman. Yani yapılabilir, edilebilir e, kıvamdayken bir şeylerin hallolmaması can sıkıyor olabilir. Kurak geçmişini aşmak için uğraşacaksın. Edilgen konumdan çıkacak gibisin. Hareketlenme var. Ve bakın hani orada bir güldür güldür yağdırmasından, yani yağdır Mevlam su sonrası gibi diyeyim ben size. Çünkü burada sıkışan bir enerji var. Sonrasında da onu aşmak var. Bakın hep kısıtlılık evresiyle alakalı setler, blokajlar, sizi köşeye kıstıran durumlarla alakalı kartlar çıkıyor. Önünüz bir noktada kapanmış gibi. Yani bazı imkanlar el vermiyor da olabilir. İşte maddiyatın el vermemesi gibi, sağlık durumunuzun el vermemesi gibi. Ama daha çok ben bunların haricinde bir korku yaşandığını, yani belki cesaretsizlik, belki bir reddedilme, bilemiyorum, bir şeylerden dolayı, belki ego, bunlar da olabilir. Ya bunlar var ve bu yüzden dolayı ya siz ya istediğiniz olaydan bir hareketlenme söz konusu olmuyor ve bu birazcık yani zamanınızı değersiz kılıyor gibi. O zamanı değerlendirememek dedik ya. Yani senin için anlamsız geçen bir vakitten kurtuluyorsun. Ya bakın burada da duygusal anlamda e, keşfedilmeye değer, duygularınızın diyeyim gerçek ve keşfedilmeye değer olduğunu göreceksiniz. Romantik duygular açığa çıkıyor. Eğer bu tarz bir şey için dinliyorsan, para için dinliyorsan, finans ve kariyer noktasında bir takım şeyler seni köşeye sıkıştırmış olarak e, hissediyorsan, bakın burada hissediyorsanız burada bir başlangıç yapmak. O köşeye sıkıştığın enerjiden maddi açıdan kurtulmak var. Yani inşallah öyle olur diyelim. Evet, bir bakalım aklınızdaki kişinin enerjisine.
Ha bakın şunu zaten yorumladım. Kalpte bebek enerjisi çıkmış. Kimseye karşı bir art niyet taşımamak, bir şeyler yaparken böyle masum olmak, masumane istekler, safiyane istekler var gibi. Evet, bir bakıyorum. Şimdi sıkışan enerjiden bahsettik. Orada para noktasında ya da maddi eşya, yani şimdi e, kalıcı bir şey noktasında aradığın bir gerçeklik de olabilir. Bunu bulamıyor olabilirsin. İşte o kurak geçmiş aşıldığı zaman, yani o ölü toprağı üzerinizden atıldığı zaman, çünkü bir yenilenme geliyor. O yenilenmeden sonra o sıkışan enerji oradan açığa çıkıyor. Yani alamadın, yani birine borç verdin, o mu gelmedi? Birine gönlünü verdin, karşılığını mı alamadın? Vesaire. Çoğaltıyorum. Sağlık adına belki bir yerlere, bir şeylere yatırım yaptın. Oradan mı karşılık gelmedi? İşte bunlar yerini tam tersi şekilde olumlu durumlarla yer değiştiriyor diyeyim. Yenilenme var. Tembellik e, yaptığınız bazı konular varsa, ben çok tembellik olarak görmedim ama e, kırıldığım bir şey var. İşte bir geri çekilme gibi belki. Belki inançlarınızı birazcık gözden geçirmeniz gereken bir vakittesiniz. İnançlarınız birazcık hani e, inancınızı kaybetmiş olabilirsiniz ama bakın burada yenilenme var dedik. Tekrardan umutla sarılacaksın bir takım şeylere. Ve ölüm yaşamın ikiz kardeşi, yeniden doğmuş gibi hissetmek var. Ve yaşadığınız olumsuzlukları düşüncelerinizden hani silmenin verdiği acıyı yaşıyor da olabilirsiniz. Yani işte şunlar şunlar şöyle gerçekleşti. Böyle bunları unutmam lazım. Şunları geçmem lazım. Ama geçemiyorum. Ama siliyorum. Sildim derken orada bir buruk bir kalbin olabilir. Bilemiyorum artık. Böyle bir enerji çıktı. İzole ettiğin her neyse, kendini hangi gerçeklikten uzak tutup e, şu sıkışma enerjisine giriyorsan bir kere kendini aşıyorsun, kalbini de açıyorsun diyebiliriz. Kutlamalar, düğün, nişan vesaire. Bakın e, bu enerjiye geçiş yapıyorsunuz. Bolluk enerjisi de var. Mutlu bir yuva, birliktelik, beraberlik, kalıcı bir aşk, gerçek aşk demişler. Bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm içeriyor. Çok da hoş geldi. Evet, böyle. Zaten bir bolluk enerjisi de geldi.
Hiç kimse e, sen gibi olmuyor. Ben sadece seni istiyorum. Sana hala sadakatle bağlıyım. Senden kopamıyorum. İki insanın bu aralar tensel enerjisi çok yükselmiş. İki insan birbirini istiyor, arzuluyor, özlüyor. Fakat nedense şimdi burada bir yenilenme öncesinde bir sessizlik yaşanıyor olabilir. Yani adım göreceksin. Belki sen adım atacaksın. Ama yani bir e, sessizlik evresi, bir kuraklık evresi. Ondan sonra gibi. Ve burada karşı taraf artık netleşiyor. Bunu da söyleyebiliriz. Arada bir kara kedi varsa bir kere bu çıkıyor. O set hangi nedenden dolayı aranıza girdiyse, finans, kariyer, para, yani bu gibi problemler e, ya da hangi durum için dediğim gibi o set blokajlar varsa onlar kalkıyor diyebiliriz. Böyle bir enerji var. Evet. Şöyle bir bakalım. Problem neyse onu iyileştirecek gibi karşı tarafta. Fakat hep bir, bir şey eksik kalmış gibi bu ilişkinizde. Tensel uyum çok yüksek. Yani e, belki bu enerjiyi hani kırk yıl geçse bulamazsın. Ama bulmuş olarak çıktın. Tensel enerji ölüm kartında da var. Sakral çakra çıktı. Cinsellikten zevk almakla alakalı. Hayattan zevk almakla alakalı bir kart. E, tatminsiz ve durgun bir ilişkiniz varsa işte aradaki o dengesizlik ner-, neyden dolayı kaynaklanıyorsa artık. Şimdi bu insanın bir konfor alanı da olabilir. Oradan çıkamıyor e, gibi. İşte oradan çıktığı vakit sanki bakın bir kule. Bu artık hırsın kulesi olur, egonun kulesi olur. E, aranıza giren her neyse o kule yıkılıyor bakın. Bu insan gemileri yakıp geliyor gibi. Bir çatı altında buluşabilirsiniz. Bir birliktelik, bir kavuşum. Aynı e, hani çatı altında yaşıyorsanız, evliyseniz diyelim. Sanki burada ilişkiniz renkleniyor. İlişki hayatınızda şifalanma dönemi başlıyor. Ya bir de sanki yani illa eşin de olur, partnerin de olur ama birbirine yani kaç sene geçerse geçsin, kaç şey geçerse geçsin, henüz birbirinizin tanımadığınız özellikleri de var, tanıyamadığınız yanları da var ama bu üzücü ya da e, hoş görülmeyen bir şey değil gibi. Birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşecek. Evet, muhabbet artıyor, koyulaşıyor. Olay demini almış sevgili balık burcu. Kupayı da uzatıyor sana, kupa şövalyesi. Peki, ilişki hayatınıza hareketlenme geliyor. Şunu da şöyle tekrardan gösterelim. Yakınlaşmalar, tensel enerjiler yüksek. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.